Hepinize selam. Bugün sizlere elinizdeki dosyaları nasıl PDF'e çevirirsiniz göstereceğim. Yazmış olduğum 197 satırlık kodla bunu yapmanız mümkün. Hem de oldukça kolay ve kısa bir şekilde. Şimdi videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. İlk olarak kodu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Ardındansa kodun anlatımını yapacağım. Yani neden bu şekilde yazdım, yani mantığını anlatacağım sizlere, sunacağım. Şimdi gelelim kodun nasıl kullanıldığına. Videoyu bölümlere böleceğim zaten. Kodun mantığını izlemek isteyenler direkt olarak oraya geçebilir. Kodu nasıl kullanacaksınız? Şimdi elinizdeki dosyaları iki gruba ayıralım. Resim dosyaları ve resim olmayan dosyalar. Mesela DOCX yani Word dosyası, PowerPoint dosyaları veya Excel dosyaları gibi dosyalar. Hani resim olmayan bir dosya diyelim. Eğer elinizdeki dosya bir resim dosyasıysa bilgisayarınıza ekstra bir kurulum yapmanıza gerek yok. Ha eğer resim olmayan bir dosyayı da çevirmek istiyorsanız o zaman bilgisayarınıza LibreOffice'i kurmanız gerekecek. Şimdi geçelim LibreOffice'i nasıl kurabilirsiniz? LibreOffice'i Chrome'a gelerek linki açıklama kısmına bırakacağım. Download diyoruz. Bilgisayarımıza özel sürümü seçiyoruz buradan ve indiriyoruz. İndikten sonra bende zaten inili şöyle bir MSI dosyası gözükecek indirilenler klasörünüzde. Buradan bunu klasik bir kurulum gibi düşünün. Yani bunu yapabileceğinizi varsayıyorum. Kuracaksınız, işte ne bileyim masa üstünde kısa yol oluştursun, oluşturmasın falan filan seçeceksiniz. Ve ardındansa yapmanız gereken iki şey daha var. İlk olarak kurulum tamamlandıktan sonra bilgisayarınıza şu şekilde LibreOffice programları gelecek. Yani LibreOffice zaten bir ofis uygulaması. Buradan şu gri ikonlu LibreOffice'i bir kere açacaksınız ne olur ne olmaz diye. Ardındansa LibreOffice Writer'ı açacaksınız ne olur ne olmaz diye. Burada işte size bazı pencereler gösterebilir. Onu tamam falan deyin, yani kapatın o pencereleri, geçin o pencereleri. Ardındansa artık kodumuz kullanılmaya tamamıyla hazır. Şimdi gelelim kodun kullanımına. Kodu kullanmak için sadece run etmeniz yeterli. Run edince kod bizi bu şekilde karşılıyor. Tamam diyoruz ve bizi böyle bir pencere açıyor, karşılıyor. PDF'e dönüştürülecek dosyaları seç. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada videodan önce Göstermek istediğim şeylere uygun olarak 5 tane dosya seçtim. Fakat siz buraya istediğiniz kadar dosya doldurabilirsiniz. Şimdi diyelim ki siz LibreOffice kurmadınız. Bir resim dosyasını çevirmek istiyorsunuz. Bu zaman iki şeye dikkat edeceksiniz. Resim dosyalarının adları aynı olmayacak. Yani mesela bakın ben de bu şekilde screenshot 2025 11 03, birinde 04, işte ne bileyim 19 59 06 21 02, yani bu şekilde, yani adları farklı olacak birbirlerinden. Ve PDF oluşturulurken sıralama, sayfa sıralaması seçtiğiniz dosyaların hangisi en soldaysa soldan sağa olacak şekilde yapılacak. Yani bakın mesela ben 3 tane resim dosyasını seçtim. Bunların ile de screenshot olmasına gerek yok. Bunlar JPG file olabilir veya PNG dosyası olabilir. Herhangi bir uzantıda görüntü dosyası olacak şekilde olabilir. Ben bunu seçiyorum ve aç diyorum. Bundan sonra bize kaydedilecek PDF dosya adını girin diyor ve buradan istediğimiz dosya adını girebiliriz. Mesela resim deneme diyelim. Bunu istersek .pdf ekleyerek de yazabiliriz, istersek eklemeyebiliriz. Yani tamamen size bıraktım bunu. Zaten ekleseniz direkt eklediğiniz şekilde geliyor. Eklemezseniz de kod kendisi ekliyor zaten. Yani bir fonksiyon var ona bakan. Direkt OK diyorum ve dosya başarıyla dönüştürüldü. Gördüğünüz gibi masa üstümde direkt. Geliyorum. Şuradan masaüstü öğelerini göster diyorum. Ve resim deneme gördüğünüz gibi burada. Anlattığım gibi soldan sağa sıralanmış bir şekilde oluşturulmuş PDF dosyası. Şimdi ise geçelim Word ve PPTX dosyaları nasıl çevrilir? Şimdi yeniden run ediyorum kodu. Geliyorum. Burada gördüğünüz gibi Word ve PPTX dosyalarımız var. İki tane. Buraya Excel de ekleyebiliriz. Yani farklı farklı resim olmayan dosyalar ekleyebiliriz. Ben bunları çevirmek istediğim yine aynı şekilde seçeceğim. Mesela burada 3 tane Word dosyası olabilir. 3 tane seçebilirim ve üçünü de çevirir. Ha yok, mesela ben istiyorsam Word dosyasıyla bir PowerPoint dosyasını birleştireyim. O da mümkün. Hatta istersem Word dosyası, PowerPoint dosyası artı resim dosyaları, bu bile mümkün yani. İstediğiniz tipte ve istediğiniz kadar dosyayı LibreOffice eğer yüklüyse çevirebilirsiniz. Ben direkt bunu göstermek için şu buradaki 5 dosyayı da seçiyorum. Yine aynı şekilde adları aynı olmayacak ve soldan sağa sıralanacaklar yeniden. Aç diyorum. Kaydedilecek PDF dosya adını girin. Buraya mesela ne diyelim? Buna da deneme diyelim. Hatta bu sefer de PDF ekleyelim.
Gördüğünüz gibi böyle bir CMD penceresi açılıyor. Panik yapmanıza <laughs> gerek yok. Virüs yemediniz. Sadece Enter'a tıklıyorsunuz. Burada dönüştürme süresi seçtiğimiz dosya sayına ve dosya boyutlarına göre değişebilir, farklılık gösterebilir. Sadece bekliyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi oluşturdu. Yine masa üstümde. Diyor, geri diyorum. Şuradan masaüstü öğelerini göster diyorum ve deneme. Gördüğünüz gibi deneme PDF burada. Yani yine aynı şekilde sıralamış Word dosyam burada ve PPTX dosyam da burada. Yani bu şekilde elinizdeki dosyaları PDF'e çevirebilirsiniz. İngilizce olmayan karakter sıkıntısı yok. Zaten LibreOffice'e çevirdiğimiz için bu şekilde bir sıkıntı hiçbir şekilde olmayacak sizde. Ve aynı şekilde şu metin dosyalarını çevirirken taşmadır falan filan olmayacak yani. Hepsini ayarladım. Farklı şifreleme yöntemidir falan filan. Zaten yani rahat olun yani. Kullanabilirsiniz. Hayırlı olsun şimdiden. Bundan sonra kodun nasıl işlediğine dair açıklama yapacağım. İsteyenler videoyu kapatabilir, isteyenler devam edebilir. Şimdi ise gelelim kodun nasıl çalıştığına. İlk 5 satırda kullanacağım esas kütüphaneleri çağırıyorum. OS kütüphanesi Python'ın işletim sistemiyle çalışabilmek için olan bir kütüphanesi. Platform kütüphanesi kodun çalıştırıldığı işletim sistemini tespit etmek için kullanılıyor. Subprocess kütüphanesi, eski videolarımdan da aşinasınızdır. Bu subprocess kütüphanesiyle dışarıdan komut çalıştırıyoruz. Yani bizim LibreOffice'i nasıl bu şekilde kullandığımızı birazdan da göreceksiniz. Dışarıdan komut çalıştırarak kullanıyoruz yani. Bu ise Tkinter kütüphanesi, Python'ın grafik arayüz modülüdür. Tk ana pencereyi, File Dialog dosya seçme penceresi, Simple Dialog kullanıcıdan metin almak, Message Box ise uyarı ve bilgi kutuları göstermek için. Zaten bu library'lerin kullanıldığı kısmı gördünüz az önce nasıl kullanıldığını programın gösterirken. Bu ise PIL image resim dosyalarıyla uğraşmak için ve bunları PDF'e çevirmek için en basit yolu, en basit yoldur yani. Bunu kullanmamız en iyi seçimdir bizim için. Şimdi gelelim ilk fonksiyonumuza, get desktop path, yani masaüstü yolunu al diyorum. Burada İşletim sistemlerinin farklı olabileceğini ve masaüstü yollarının işletim sistemleri içinde farklı olabileceğini göz önünde bulundurarak şimdi Windows diyoruz. Windows'ta burada direkt işletim sistemi, yani Windows'un kayıt defterine ulaşıyoruz. WinRegistry. Open Key diyerek buradan masaüstü yolunu kullanıcı adı ve arayüz dilinden bağımsız olarak alıyoruz. Yani mesela gördünüz, benim bilgisayarım Türkçe. Ben de masaüstü. Bu İngilizce kullanan birinde desktop olabilir veya Almanca kullanan birinde tamamen farklı bir şey olabilir. Yani bundan bağımsız olarak ve benim username'imin diğer username'lerden farklı olduğunu düşününce tamamen bağımsız bir şekilde bu kısım masaüstü yolunu alıyor. Bu kısımla ise masaüstünün tam yolunu alıyoruz. Şimdi burada Elif System in Linux Darwin, yani diğer tür işletim sistemlerine bakıyoruz. Linux zaten biliyorsunuz Linux'tur. Darwin ise MacBook'larda falan, işte Apple environment'larda kullanılan işletim sisteminin evrensel adı diyebiliriz. Yani mesela sen eğer bir MacBook kullanıyorsan iOS kullanıyorum diyemezsin ya da iPad kullanıyorsan iOS değil iPadOS kullanıyorsundur. Yani tüm bu environment'lerin tam adı, yani evrensel adı Darwin'dir. Bunlara bakıyor. Burada kullanıcının home dizinine gidiyor. Expand user, işte şu kısım, özellikle de şu karakter home dizinini temsil ediyor. Bu da desktop diyor. Yani genelde bu işletim sistemlerinde home dizini burada oluyor. Eğer bu işletim sistemlerinde desktopunuz falan bulunamazsa veya böyle bir sıkıntılar olursa bana yorumlardan veya GitHub repository'imden yazabilirsiniz. Veya yani %100 çalışacak bu zaten. Max hani gidip desktop diye bir folder oluşturur. Siz de onu direkt buradan sistem içinde aratıp bulursunuz. Zaten sonunda veriyor. PDF'in olduğu dizinin yerini. Dizini zaten direkt dizinin yeri demiyorlar. Neyse. Else, yani tamamen başka bir işletim sistemi ise Linux, Darwin ve Windows dışında yüksek ihtimalle OS Path Expand User'ın çalışacağı bir işletim sistemi oluyor. Mesela biri vardı, FreeDBS diye bir işletim sistemi. Orada da OS Path Expand User mesela çalışır. En azından home dizinini buluyor. Buradaysa Sophis Path, yani subprocess'la çalıştıracağımız komutlar Sophis exe denilen bir dosyanın içinden çalıştırılıyor. LibreOffice'in Command dosyasıdır diyebiliriz. Komut dosyasıdır diyebiliriz. Şimdi bu da sisteme göre farklı olabiliyor. Mesela Windows için bu şekilde. Bu R zaten biliyorsunuzdur. Bu tersine slash hamstring olarak algılansın diye kullanılıyor. Yani bir değişen falan değil. Bu hamstring demek için bu R yani görevi bu bunu zaten. Kafanızı karıştırmasın. Mesela Windows'ta LibreOffice kurulunca direkt bu kısa yola ekliyor. Darwin'de ise bu kısa yola ekliyor. Linux'ta ise direkt sistem path'ine ekliyor ve bunu CMD'den kullanabiliyoruz. Yani bakın mesela CMD'den ben Windows'tayım. Buraya Soffice version deyince bana bu hatayı döndürüyor. Çünkü benim system path'imde Soffice yok. Ve ben bunu system path'ime eklersem kendi Python environment'ımla çakışır ve ben sonra yazacağım Python kodlarında falan yani sıkıntı çekerim. Anlatabiliyor muyum? İki tane environment bir bilgisayarda birbiriyle çakışınca zaten hani buradan anlayabilirsiniz problemin büyüklüğünü. Ondan dolayı direkt Soffice exe içinden çalıştırıyorum. Mesela macOS'ta da aynı şekilde yapıyorum. Ama Linux'ta direkt system path'ine eklendiği için sadece Soffice diyeceğiz. Yani burada terminale Soffice yazmamız yetecek eğer Linux'taysa. Şimdi gelelim buradan Soffice path'ı aldıktan sonra nasıl kullandığımıza. Check LibreOffice diyoruz. Az önce uyarı yaptım. Eğer resim olmayan dosyaları çevirmek istiyorsanız LibreOffice'i indirin diye. Eğer indirmezse birisi kodumuz direkt olarak bakın az önce de yazdım. Mesela Soffice version yazdım ben. Tabii ki Soffice version bende Windows olduğu için bir netice vermedi. Ama bu şekilde yazsaydım verecekti yani. Biz de onu yapıyoruz. Get Soffice Path'ten ne aldıysa kodumuz tire tire version diyor. Ve capture output diyerek de direkt Python'ın içinde yakalıyoruz biz geri dönüşü. Yani bunu bir pencere açarak da bize gösterebilir. Eğer hiçbir şey döndürmezse, yani ki bu genelde dosyanın bozuk olduğu veya hiç yüklemediği anlamına gelir. File not found error döndür diyorum. Eğer böyle bir şey olmazsa return true diyorum ve devam et diyorum. Aynı şekilde eğer sıfır döndürdüyse de bir bilgi penceresi bilgilendiriyor, bir pencere açarak error'u kullanıcıya bildiriyor zaten. Metin olarak da gösterdim bu şekilde. Şimdi gelelim kodumuz nasıl LibreOffice olmadan resim dosyalarını <clears throat> PDF'e tek başına nasıl çevirebilir, buna bakacağız. Şimdi bu fonksiyon yani içinde sadece resim dosyalarını çevirecek PDF'e. Burada images diye bir liste oluşturuyoruz ki bu listeye seçilecek resim dosyalarını ekleyeceğiz. Burada seçilen her resim dosyasını RGB formatına, renk formatına çeviriyorum. Çünkü PDF dosya formatında hani RGB destekleniyor genelde ve diğer renk formatları desteklenmiyor. Yani bunu da ekledim. Eğer farklı bir renk formatı falan kullanıyorsanız onu da direkt RGB'ye çeviriyor. Yani işi kendini sağlama alıyor. <clears throat> Gelelim şimdi bu kısma. Bu kısımdaysa eğer dosya açılamazsa, resim açılamazsa direkt error döndürüyor. Dosyanın adını ve error'un türünü kullanıcıya gösteriyor, bildiriyor. <clears throat> Eğer bu kısımsa liste tamamen boş kalırsa, yani hiç geçerli bir resim yoksa kullanıcı yine aynı şekilde uyarılıyor. Yani bu kısımsa Pillow'un güzel bir özelliği. Yani bakın şimdi. <clears throat> İlk resmi PDF olarak kaydederken save all true ve append images diyerek diğer resimleri de aynı PDF'e ekliyoruz. Yani teker teker her resmi PDF'e çevirip de o PDF'leri birleştirmiyoruz yani. Sadece biriyle oluşturup devamını ekliyoruz. Yani Pillow'un güzel bir özelliklerinden biri, zaten bu yüzden söyledim. Pillow resim dosyalarıyla uğraşmak için en iyi yollardan biri. Bu kısımsa direkt LibreOffice'le eğer resim dosyası falan seçmediysek, resim olmayan dosyaları diyelim direkt çevirmeye yarıyor. Üstte LibreOffice'in olup olmadığını çeklemiştik. Eğer buradan negatif bir cevap geldiyse, yani yok, LibreOffice çeklenirken bir error alındıysa veya hiçbir şey alınmadıysa false diyoruz ve program duruyor. Yani program burada bitiyor. <clears throat> Bu kısmı da anlatayım. Seçilen dosyaların bulunduğu klasörü buluyor. Eğer birden fazla dosya olacaksa oluşturacağı geçici PDF'leri buraya atacak yani. Şimdi onun da nedenini şimdi göstereceğim. <clears throat> Bu kısımlaysa direkt olarak LibreOffice'i arka planda çalıştırıp dosyayı PDF'e çeviriyoruz. Aynı klasöre ise .pdf versiyonunu bırakıyor. Yani az önce anlatmıştım. Göreceksiniz nasıl çeviriyor diye. Bu şekilde yani arka planda çalıştırarak komut veriyor LibreOffice'e ve o da çeviriyor. <clears throat> Şu kısmı mesela anlatayım. Bu kısım PDF sorunsuz oluştuysa onu geçici listeye ekliyor. Eğer birden fazla tipte dosya varsa sonradan birleştirme için lazım olacak. <clears throat> Sonra burada mesela eğer gereksiz bir dosya oluşturduysa onu siliyor yani az önce anlattığım gibi. Geliyoruz buraya. Eğer seçilen dosya tipi birden fazlaysa bu sefer de PyPDF2'dan PDF Merger'ı import ediyoruz. Bu ne yapacak? Şimdi <clears throat> burada tüm o tekil PDF'leri alıp, yani az önce anlattığım gibi burada mesela birden fazla dosya seçildiyse hepsi için teker teker PDF oluşturuyor ve bu PDF'leri birleştirmesi gerekiyor tek bir PDF altında. Bu kısımda tam olarak onu yapıyor. PDF Merger zaten harfi anlamı PDF birleştirici demek. Bu kısımla böyle bir hata, exception dönüyor. Yani birleştiremezse hatayı falan bildiriyor karşı tarafa. Buradaysa birleştirip PDF'i birleştirip kapatıyor. Eğer PDF'i oluşturduysa diğer PDF'lerin, yani geçici PDF'lerin sistemden silinmesini sağlıyor. Siliyor daha doğrusu. Kendisi siliyor. Ki yani çöp dosya kalmasın sistemde. Eğer bunu da yapamazsa geçici dosya silinemedi diyerek yine bir error dönüyor. Bu kısımsa kısacası dosyalar başarıyla birleştirildi diye Kullanıcıya bilgi veriyor. Eğer birleştiremediyse, daha doğrusu birleştirilmediyse yine bir uyarı dönüyor. Burada yani okuyabildiğiniz gibi PyPDF 2 gerekli diyor. Eğer birleştirme işlemi başarısız olduysa. Aynı şekilde PyPDF'i nasıl yükleyebileceğini de bildiriyor. Fakat eğer PyPDF yoksa bile bu dosyaları ayrı ayrı kaydediyor. Yani bakın mesela az önce biz birden fazla tipte dosyayı birleştirdik. Eğer bu dosyaları birleştirdiğimiz zaman bilgisayarımda PyPDF 2 yüklü olmasaydı Word dosyasını mesela ayrı bir PDF gibi ve diğer dosyayı PPTX dosyasını ise ayrı bir PDF gibi save'leyecekti ve onları da hani bize bildirecekti yani ayrı ayrı kaydettiğini. Buradaysa yine aynı şekilde bir exception dönerek PDF'ler birleştirilirken hata oldu diyor. Sonra aynen bu kısmı da anlatayım. Eğer şimdi geçici klasöre kaydediyor dedik ya yukarıda. Şimdi bu geçici klasörden bizim masaüstümüze gelmesi gerekiyor bu dosyaların ki yani bu tamamıyla kullanıcı deneyimine bağlı bir şey. Yani ben bunu yazmaya da bilirdim. Fakat bu kullanıcı deneyimine etki ederdi. Yani tabii kaydettiği directory'yi yine sonda veriyor zaten kod. Ama vermezse bu artık yani mesela herkes açıp da directory'ye göre dosya bulamayabilir. Yani bunu göz önünde bulundurarak o geçici klasördeki dosyaları shutil'le yani bu kütüphane direkt olarak bakın zaten. Utility functions for copying and archiving files and directory trees, yani bir fonksiyon kopyalamak ve dosyaları kopyalamak ve arşivlemek için aynı zamanda directory trees, yani Allah'ım ya Türkçe <laughs> tercüme edemiyorum. Neyse. Tamam, siz anladınız. Şimdi geçelim buraya. Bu kısımda zaten gördüğünüz gibi temp PDF 0'yu output PDF'e taşıyor. Eğer bir error olursa dosya taşınırken hata oluştu diyor. Olmazsa başarıyla dönüştürüldü diyor ve output'u gösteriyor, yani directory'yi gösteriyor. Buysa direkt try bloğunun en dışındaki, daha doğrusu fonksiyonun en dışındaki try bloğu. Eğer benim burada göz önünde bulundurup da yazdığım şu exception'lardan hiçbiri olmazsa ama yine de bir hata olursa direkt olarak beklenmeyen hata oldu diye kullanıcıyı uyarıyor ve buradaysa yani bitiyor. Yani kodun Fonksiyonları bu kadardı. Şimdi ise main. Burada Tkinter'ı falan ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi ayarlıyoruz. Burada kaydedilecek dosya adını sorduğum kısım. Böyle az önce dediğim gibi .pdf diye eklemenizin hiçbir önemi yok. Bunun sayesinde yani kodlarınızı ekleyebilirsiniz bunu. İlle de PDF olması gerekmiyor. DocX falan yani ekleyebilirsiniz. Desktop'umuz direkt desktop path, yani alıyor buradan. Output PDF ise desktop ve PDF name direkt olarak birleştiriyor. Directory'yi buradan anlıyor. Kaydetme yolumuzu gösteriyor. Burada da şu resim dosyasıyla resim olmayan dosya ayrımını yapıyor. Ve ardından bu kısım, yani kodun anlatımı tamamıyla bu kadardı. Eğer anlamadığınız bir şey olduysa veya sormak istediğiniz bir şey varsa yine söylüyorum. Yorumlardan veya GitHub'ın direkt kendisinden bir issue açarak bana ulaşabilirsiniz. Seve seve anlatırım hepinize. Benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.